Redoxon'la Ünlünü Seç'e hoş geldiniz. Ben Melikşah. beş bölüm boyunca beş ayrı konukla burada Ünlünü Seç oynayacağız. Ünlünü Seç belki tanıdık gelmemiş olabilir ama şöyle söylesem herhalde hepiniz bilirsiniz bu oyunu. Ben kimim? Genelde alnına yapıştırılan postitlerle oynadığımız bir oyundur. Ama stüdyoda farklı bir versiyonunu kurguladık. Oyunun kuralları çok basit. Konuğumu davet ediyorum. Geliyor. Birlikte kürenin içinden isimlerimizi seçiyoruz. E, isimleri sadece siz biliyorsunuz ve karşı taraf biliyor. Ve sorulan sorularla doğru ismi tahmin etmeye çalışıyoruz. Burada yenişmeye çalışıyoruz bir şekilde. E, kazananın herhangi bir şeyle ödüllendirilmediği ama e, hırsıyla, doğru tavrıyla, doğru oyunuyla e, zaferi tadacağı bir format bu. Ve hırsın doruklarındayım şimdiden. Hemen konuğumu çağırıyorum. Şebnem Bozoklu. Allah, girişe bakın.
Harika bir antreyle girmişimdir umarım.
Helal olsun. Buyurun, hoş geldiniz hanımefendi.
Melikşah'cığım, hoş bulduk.
Ay ne kadar hoş seninle.
Biz şimdi oyunlar oynamaya mı geldik?
Biz yine oyunlardayız.
Mükemmel.
Ee, seni doğa üzerindeki ağırladığım yepyeni bir formatımda daha bir aradayız.
Evet.
Çok mutluyum.
Ben de çok mutluyum. Ve çok biraz da telaşım var aslında.
Küre olayı mı?
Evet.
Ay hiç korkutmasın. Yüzyıllarca oynadığımız bir Ben Kimim oyunu oynayacağız.
Kesin. Asıl, asıl korkma sebebimi anlatarak başlayayım o zaman. Benimle çok oyun oynadığından bahsettim.
Oyunlardaki gerçek yüzüm ortaya çıkıyor.
Biraz e, şeyim, ciddiye alırım, evet. O yüzden
<laughs> Arkadaşlar bakalım inşallah Şebnem dudağını mı ısıracak yoksa gerçekten evde rahat rahat ortamındaki gibi vahşileşecek mi? Bu da göreceğiz.
sanırım ikincisiyle e, karşılaşacağız.
Kim olduğumuzu öğrenmek üzere küremizin başındayız. Şebnem Hanım'a veriyorum ilk sırayı. Buyurun lütfen.
Tamam.
Seçin.
Şöyle tıkı yapıyorum ve ay hadi bakalım şöyle çok iyi tanıdığım, e, hakkındaki saçma bütün bilgilere e, hakim olduğum biri çıkar umarım.
Aynen çeviriyorsunuz. İnşallah. Yakinen. Umarım. Bakalım ben kimim?
Evet. İlk sorumla başlıyorum.
Buyurun.
Ben çok tanınan biri miyim?
Evet.
Peki böyle hani mesela atıyorum müzisyenim diyelim.
Ya böyle bir işinle anılan biri değilsin.
Ha tamam.
Sen genel olarak mesleğinle anılan birisin.
Okey tamam.
Evet.
Tamam anlaştık. Ben sanatla mı e, iştigal ediyorum?
Yani değil gibi.
Değil, evet.
Evet.
Ben politikacı mıyım?
Mm-mm.
Sporcuyum galiba. Yazar mıyım?
Mm-mm.
Ressam mıyım?
Hayır.
Heykel mi yapıyorum?
Uh-uh.
Ee, güzel. Öncelikle çok teşekkür ederim.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
<laughs> İlk akla gelen hiçbir forma uymayan birini seçtim.
<laughs> Ama mesela çok ünlüsün ve hani ne bileyim çok hoş da birisin.
Çok teşekkür ederim. Ee, öncelikle peki bir düşünür müyüm?
Mm-mm. Yani üretim alanında bir şey. Yani tekstilin uz- yok ama modacı değil de modacıların yaptığı şeyleri giyen.
Bir modacı mıyım? De. Ha ben bir modelim. Şahane. Tam da bana benzer birisini seçmişim.
Aynen öyle.
Harika. <laughs> Mükemmel. Ee, bu ben peki şu an hala çalışıyor muyum aktif olarak?
<laughs> Çalışıyorsun. Evet, bayağı da yani en iyilerinden birisi.
Büyük markalardan birkaçının yüzü müyüm?
Hı hı. Evet.
Avrupalı mıyım?
Ee, hayır galiba.
Amerikalı mıyım?
Sanırım ama yani emin değilim.
Ha?
Süre doldu.
Ne?
<laughs> Evet.
Hayır, bu kadar çabuk nasıl olabilir?
Vallahi gittim.
E, şu an soru soramıyorum değil mi mesela?
Tahmin hakkım var artık. Ama bulursun.
Ben o zaman birinci tahminimi söylüyorum.
Buyurun.
Heidi Klum.
Değil.
Çok emindim be.
Daha alt jenerasyondan.
Adım F ile başlıyor mu? Bunu soramıyorum. Evet.
Zaten de başlamıyor da neyse.
<laughs> Evet, zaten de başlamıyormuş. Güzel. Oradan da bir eledi.
Galiba çok ünlü bir ilişkisi vardı. Doğru mu?
Tamam. Çok beğendiğimiz bir kadın aktrisin boşandığı kocasıyla mı birlikteydi?
Ne?
Ha, yani.
<laughs> Sürekli ipucu soruyorum.
Tamam, Monica Bellucci üzerinden anlatacağım çünkü. Çünkü adını hatırlayamıyorum onun.
Hı. O zaman son ipucu mu?
Ee...
Bu ipucu değil artık ya, ayan beyandır.
Ay tamam.
Ee, Berkun Oya'nın son filmi...
Aa evet, ben buldum.
Kim? Aa.
<laughs> Evet, ailesini de tanıyoruz.
Kim?
Çünkü ben Yolanda e, Hadid'in sezonlarca e, oynadığı bir şeyin e, büyük hayranıydım.
Evet. Ha. Hı hı.
Reality show'un. Kendisi ve babası Muhammed'i de ayrıca buradaki İstanbul'daki bir restoranda e, karşılaş, tanışma fırsatım olmuştu.
<laughs> Harika.
Sevgili Bella Hadid ve Gigi Hadid'in babalarıyla da tanışmıştım.
Çok iyi.
Cevabım Gigi Hadid, evet.
Helal olsun. Vallahi helal.
Arkadaşlar çok teşekkür ederim.
Şimdi bir heyecan bastı beni. Bakalım ben nasıl değerlendireceğim bu vaktimi.
Hı hı.
Hazır mısın?
Sen hazır mısın?
Ben hazırım. Süren başlasın.
Tamam. Evet, buyurun.
Ee, oyuncu muyum?
Hayır.
Şarkıcı mıyım?
Evet.
Amerika'da mı yaşıyorum?
Hayır.
İngiltere'de yaşıyorum.
Ay seni öldürürüm ya. Evet.
İngiltere, çünkü yani çok ünlü bir müzisyensem İngiltere'de yaşıyorum zaten, iyi bir müzisyen.
Üçüncü de bir.
Ne alaka? <laughs> Bomboş bir linç.
Müzik de biliyor. Evet. <laughs> Evet.
Ee, ellilerimde miyim?
Hayır.
Kırklarımda mıyım?
Hayır.
Altmışlarımdayım.
Hayır.
Yirmilerimdeyim.
Hayır.
Otuzlarımdayım.
Evet. <laughs> Çok sevindim en sona onu bırak.
Aa, evet. Bir dakika, otuzlarımda İngiliz bir müzisyen. Hmm. Erkeğim ben galiba.
Kadınsın.
Kadınım. Belki de hayattayım ve de.
Yaşıyorsun, evet.
Yaşıyorum. Pop, pop müzik mi?
Ee, diyebiliriz. O pencerede değerlendi.
Rock.
Yok yok.
Pop rap gibi.
Değil.
Ha değil.
Rap yapmıyor, hayır.
Rap yapmıyorum.
Ay inşallah bulamazsın.
Aa, bulamıyorum şimdi.
Çok mutluyum.
Bir saniye, bir dakika, bir dakika.
<laughs> Evet.
Ee, ben otuzlarımın sonlarına doğru muyum sence? Oraya mı yakın gibi görünüyor? Hı, ortalarındayım.
Ortalarındasın gibi. Ya sana yakındır yaşı bence.
Ha.
Evet. Ha, ne oldu, buldun mu?
Ay çok sinirim bozuldu. Ay, ne? Sürem bitti mi?
Bitti. Süren de bitti.
otuzlarımda kadın popçuyum ben arkadaşlar öncelikle.
Hı hı.
Ee, <laughs> ve İng- İngiliz olmamdan bulacağım ben bu hanımı.
<laughs> Evet. Bunu hepimiz biliyoruz. Hı hı. Yüksek ihtimalle.
Aa, evet benle eşit galiba.
Yaşıt mı? Bilmiyorum. Doğru mu?
Galiba ya da bir yaş büyüktür benden. Yo küçük galiba.
Çünkü o jenerasyonda çok kadın İngiliz popçu var.
Ama bu, bu bir tane, one and only.
Dikkatli şey.
Çok özel bir vokal, çok özel bir isim.
Ay, o kadar sinirlerimi bozuyor ki. Evet.
Böyle sürekli yaşım, yaşımla ilgili abim, abim adlarıma yaşlarımı falan mı verdim ben?
E yaptın bu numaraları.
Evet.
Evet.
Tamam. Ee, Adele.
Evet, doğru. Ne yazık ki ipucu veremeden bildin.
Ay çok severim. Çok güzel. Oh.
Farklı hayatların, farklı bireylerin farklı desteğe ihtiyacı olduğunu düşünüyorsunuz. Peki farklı hayat tarzlarına uygun destek veren redoksonları tanıyor musunuz? Yaklaşın. Az hareketliler, oturduğu yerden temel destek almak isteyenler. O kadar haklısınız ki. Minimum eforla maksimum verim almak istiyorsunuz. Sakin ama dolu dolu bir hayatınız var, öyle mi? Redoxon C vitamini tam size göre. Benim daha kapsamlı bir desteğe ihtiyacım var. Çünkü ben arada bir arkadaşlarımı görmeye gidiyorum. Nadiren de olsa ofise uğruyorum. Ve kırk yılda bir date'e çıkıyorum diyorsanız. Redoxon üçlü etki sizin için. İçerdiği C, D vitamini ve çinkoyla bu aralar benim de sıklıkla tercih ettiğim bir Redoxon kendisi. Etkinlik bağımlıları. Beni sadece yaz tatilleri kesmiyor. Ben kışın da her türlü tatilime giderim, kayağımı yaparım. Yani oradan buradan atlarım, ben her türlü ekstrem sporda varım diyorsanız size öncelikle akıl fikir, sonra da Redoxon Pro diyoruz. Redoxon Pro, C, D vitaminleri, çinko, selenyuma ek yedi vitamin ve mineral içeriyor. Evet, gördüğünüz gibi her türlü hayat tarzını destekleyen redoksonlar vardır ve içerdikleri C vitamini bağışıklığın normal fonksiyonunu destekler. Eğer siz de doğru redoksonla gardınızı seçtiyseniz...
Bak hırsımı buradan...
Artık gerçekten eli kolu ayrı oynamaya başladı.
Hoş biri mi?
Çok.
<laughs> Buradan ipucu şey yapmaya çalışıyorum, sağmaya çalışıyorum.
<laughs> Hala ipucu ayıklıyor ya. Hop. Şebnem'e karşı zafer kazanma perilerini yanıma davet ediyorum.
Ay Peri'ye de bakınız ya.
<clears throat> Hazırım.
Tamam hadi.
Oh. <laughs> Hiçbir soru yok aklımda. Ee, kadın mıyım ben? Ee, kendimi kadın olarak mı beyan ediyorum?
Ee, hayır.
Aa, tamam. Ee, o zaman otuzlarımda mıyım?
Hayır.
Ee, doksanlar ünlüsü müyüm?
Bu cevap veremem bunu.
Ya doksanlarda ünlü müydüm?
Evet, ünlüydün.
seksenlerde ünlü müydüm?
Ünlüydün.
yetmişlerde?
E başlarıdır.
altmışlarımın başlarında mıyım ben yaş olarak aşağı yukarı?
Bu kadar hızlı ilerlemen beni çok sinirlendiriyor.
<laughs> Ya ne var ya?
Ee, evet diyebiliriz.
Ee, oyuncu muyum ben?
Hı hı.
Ee, altmışlarında ünlü bir oyuncuyum. Türkiye'de mi yaşıyorum?
E, hayır bir dakika, altmıştan da o yaş sorusunu bir daha sormalısın, evet.
Büyük olabilir. yetmişlerimde miyim sence?
Evet.
Ee, dünyaca ünlü bir oyuncu muyum?
Öylesin.
Hmm. Oscar'ım var mıdır?
Vardır.
Ha, birden fazla mıdır sence?
Hı hı. Bilmiyorum ne için. <laughs>
<laughs> Sinir bozuyor artık. Bir dakika. Ee, ha yetmişlerimdeyim. Ünlü oyuncuyum. Ee, Amerika'da çok sayıda film yaptım.
Yaptım.
Avrupa'da yaptım hiç film.
Az.
Azdır. Ee, o zaman artık mecburen tahmin edeceğim.
Süren bitti.
Çünkü zaten aklıma başka bir soru yok ama sürem de doldu.
Evet. Ama çok fazla o yaşta İngiliz oyuncu var. Ben kendimi biraz şanslı görüyorum.
İngiliz olduğunu şu an senden öğrendim. Çok sevindim.
İngiliz yanlış söyledim. İngiliz değil. Seni yanıltmak için yaptım. İyiydin, evet.
Gerçekten mi? Allah kahretmesin. Peki İngiliz miyim? Ne olur söyle.
Bilmiyorum Melikşah.
Tamam, anladım. Peki, ne yapalım? O zaman ben en az üç Oscar almış biri olduğumu düşünmek istiyorum.
Hı hı.
Ve Anthony Hopkins diyeceğim. Doğru mu? <laughs> Ay Allah.
Yani daha çok gerilemezdim gerçekten.
Bir şey söyleyeyim mi? Sen yanlışlıkla ağzından İngiliz olduğumu kaçırmasaydın <laughs> bilemezdim.
Sus kaçırdım. Evet. Ben hani böyle biraz daha Robert Downey ama o tabii yetmiş değil. Hani oralarda yüzersin diye.
Bu arada diğer seçimlerim Robert De Niro ya da işte şey Jack Nicholson olacaktı. İstediğinde hazır olduğuna başla.
Ee, kadın mıyım?
Evet.
Ee, oyuncu muyum?
Evet.
Güzel. Amerikalı mıyım?
Hı hı.
Hmm, şu anda e, şey miyim?
Aktifsin. Hı hı.
Aktif miyim? Hı hı.
Evet, bayağı.
E, sinemanın yanında böyle seri dizi yapıyor muyum?
Evet, yapıyorsun.
Yapıyorum. Güzel.
Neredeyse her sezon filan.
Her sezon yapıyorum.
Evet, neredeyse.
Ee, şarkı da söylüyor muyum?
Bir iki tane filminde söyledim. Hı hı.
Hmm, güzel. Ellerimde miyim?
Galiba ellerinin başındasın, evet.
Ellerimin başındayım.
Hı hı.
Ee,
Yani kırkların sonunda da olabilirsin, sanmam.
çok ikonik bir saç stilim var mı?
Yani doksanlarda çok ikonik bir saçın vardı yani renk olarak.
Ee, kızıl mıydım?
Evet.
Hmm.
Hmm.
Ee, İngiltere ile bir bağlantım var mı?
Ee, Avust- Berbat bir eski kocam var, evet.
Berbat bir eski kocam var mı? Harika!
Ve İngiltere değil ama Avustralya ile var, evet.
Aa, <laughs> çok sevindim. Evet, Avustralya ile ilgili. O zaman ben sürem bitene kadar... Aa, biraz daha böyle kendimi destekleyen sorular soracaktım.
Lütfen istediğin gibi kullan bu süreyi.
Evet, tamam. Benim bir cevabım var. Önce ilk tahminimi yapmak istiyorum.
Tabii, lütfen.
Berbat koca açıkçası bana çok yardımcı oldu. Berbat eski koca.
Açıkçası berbat kocaların hayatta yardımcı oldukları tek şey ipucu vermeleri.
Kesinlikle katılıyorum ve Nicole Kidman diyorum.
Helal olsun diyorum ben de.
Oh be! <laughs> Çok mutlu oldum, yaşasın.
Ee, bu beraberliğin tadı kaçtı.
Heh. Tamam. üç ikiye doğru gidiyorum.
Aynen, buyurun. Hazır olduğunda süreni başlatalım.
Ee, şimdi bir saniye. Hazırım.
Hı.
Yaşıyor muyum?
Evet.
Oyuncu muyum?
Evet.
Erkek miyim?
Hayır.
Tamam. Amerikalı mıyım?
Hı hı.
Kaç, kırk yaşlarında mıyım şu anda?
Kırkların başlarında olman gerekiyor ama otuzların sonlarında da olabilirsin.
Böyle hiç bir magazinsel bir şey var mı? Böyle bileceğimiz büyük bir şeyi.
Pek yok.
O kendi halinde bir tip mi?
Aa, evet. Hı.
Tiyatro yapıyor mu?
Ee, yapmış olabilir ama tiyatroculuğundan hatırlamaz size.
Tamam. Televizyonda yani sadece sinema yapıyor.
Televizyonla hiç haşır neşir değil. Evet, çoğunlukla yani hiç hatırlamıyorum televizyon işini.
Ve kırklarının başında ve erkek.
Erkek değil.
E, değil, kadın.
Ha?
Aa, evet doğru. Ben hep erkekmiş gibi devam ettim soru sormaya.
Ee,
Böyle çok küçük yaşlardan beri izliyoruz.
bizim arkadaşımız olur mu mesela?
Çok...
Bayılır mıyız ona?
Ben bayılmayabilirim. Şu söz vermeyeyim.
Parti yapsak, parti yapsak çağırır mıyız?
Ben çağırmam.
Çağırmayız.
Biraz tat kaçır.
Sıkıcı biri mi?
Değil aslında.
Ne, bir sorunu var?
Biraz böyle muhafazakar geliyor bana.
Ha tamam.
Ama herkes bilmez.
E, işi konusunda mı yapıyor bunu? Hep aynı şeyleri mi oynuyor?
Biraz öyle bir... Ay yok ya, yok ya. Bayağı geniş bir skalası. Bitti süre.
Bu şaka hiç beklemiyordum ya.
Bir şey söyleyeceğim. Şöyle bir ipucu vereceğim. İp, Oscar'ı var.
Evet, yani dizi yapmaması falan filan.
Hı hı.
Acaba Halle Berry olabilir mi diye düşündüm.
Ha yok değil maalesef.
Tamam, Joker sorumu sormak istiyorum.
Buyurun.
Bu hanımefendinin hayat tarzına en uygun Redoxon hangisi?
Üçlü etki sanırım. Çünkü evet yani ama böyle bir eş dost ziyaretini yapar, yakın çevresini gezer işinin başında.
Aktif yani. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Şu an hiç tahminim yok.
Şey ipucumu duydun mu? Çocuk çocuk oyuncu olarak tanıdık.
Viola Davis diyecektim ama... Aha, onu bilmiyorum.
Çocukken bir performansı var. Aa, bu nasıl olur?
Bir dakika, Drew Barrymore mu?
Son tahmin hakkın kaldı. Oscar'ı var ve bir üç dört yıl önce de ikinci kez en iyi kadın oyuncu Oscar'ına da aday oldu ve orada bir başkan karısı oynuyordu. Artık daha ne diyeyim.
Ayol şey...
İlk kez de bir yardımcı kadın oyuncu Oscar'a aday olmuştu. O, o...
Yeter artık, verdikçe bilemiyorum daha da...
Yok yok. Şöyle söyleyeyim o zaman. Fransız bir oyuncuyla başrolünde oynadığı çocukken bir filmle ve Fransız bir yönetmenin filmiyle patladı. Evet.
Ben de parti versem çağırmazdım.
Değil mi ya?
Neden bilmiyorum.
Bilmem ya, böyle bir fesat gibi bir hal.
Ee, öncelikle şunu söyleyeceğim. Ben biraz biliyorum böyle şeyini. Şimdi adını da hatırlarsam söyleyeceğim. <laughs> Adını hatırlamamam çok kötü oldu. Evet, Leon filminden tanıyoruz öncelikle.
Aynen. Hı hı.
Ben bildiklerimi söylüyorum. O sırada aklım, adı aklıma gelecek.
Tabii tabii bilmişsin zaten.
Bana e, kopya vermek isteyen... E,
Ee, ben işlerini sayayım, belki çağrışım yapar. Closer, Black Swan.
delireceğim yavrum, kadını çok iyi biliyorum. Adını asla... Na, e, ne, ne, ne çok doğru çıktı.
Evet.
<laughs> Hmm, Natalie Portman.
Not, not. Helal. Helal olsun. <laughs> Çok iyi. Son tura geldik.
Evet. Onu ipuçsuz bilmek gibi bir kendime hedef koydum.
İnşallah. Aynen. Oraya zorluk çıkaralım.
Evet.
Aynen ikimize de. Tamam. Ben hazırım.
Tamam, ben de hazırım.
Ee, oyuncu muyum?
Evet.
Amerikalı mıyım?
Evet.
Kırklarımda mıyım?
Ee, biraz daha büyüdün galiba. Ee, ellilerin, ellerindesin.
Hmm. Erkek miyim?
Kadın, ah, hayır.
Kadınım.
Kadınsın, evet.
Oscar'ım var mı?
Var.
Hiç böyle oynadığım bir filmde ağladın mı? <laughs> Ya ne tatlı bir soru.
Evet. <laughs> Gerçekten ağladım.
<laughs>
Müthiş bir soruydu bence de.
Ee, peki şarkıcılık özelliğim var mı benim de? Yani şarkı söyleyebiliyor muyum? Hiçbir filmimde söyle...
Ee, ben hiç bilmiyorum ama olsa bilirdim.
Hı. Hı, tamam. Amerika doğumlu muyum sence? Bir başka bir ülkem biliniyor mu?
Ee, Amerika doğumlusun.
Ha, Amerika doğumlu. Sarışın mıyım?
Hayır.
Kumralım.
Evet.
Peki e, bir eşim var mı benim bilinen?
Ben bilmiyorum ama böyle biriyle olsa bilirdim gibi düşünüyorum.
Hmm, tamam.
O benim için hep böyle tek başına gibi ama yanılıyor olabilirim bu konuda.
Peki ben böyle ödül sezonlarında hep boy gösteren bir kadın mıyım?
E dönem dönem sen böyle.
Dönem dönem. Ha, arada bir...
Bazen wow bir şeyler, ondan sonra iki sene bir şey yok. Sonra
Hayda.
Bir dakika, şimdi etnik kökenden bir eleme yaptım kafamda.
Tamam.
Bir iki tane tahminim var.
Evet. Ha, var mı?
Charlize Theron mıyım?
Hayır.
Ay çok zor.
Değil değil.
Kaybediyor gibiyim.
Hayır. Ben sana yardımcı olacağım Melikşah. Sakın endişelenme.
Sakın pes etme.
Tamam. İki tane ipucu verebilirim sana.
Tamam, bir tane var.
Küçüğünü veriyorum.
Ha, küçüğün var.
Bir sürü oyuncu da var aslında bu ama senin de bir tane hani böyle o adı söyleyince aklımıza böyle buf diye gelen bir tane filmin var.
Ha.
İyi bir ipucu ver.
Muhtemelen de onunla Oscar mı aldım? Boş ver.
Aldın mı?
Aldım. Onunla Oscar aldım.
Aldın.
Aldım gibi bir şey.
Aldın. San, almadın.
<laughs> Ha, almadım.
Galiba ona vermedi. Öyle bir şey var orada, bilmiyorum.
Ha.
Ya aldın ya da tam ona vereceğim bir şey.
Aa.
Olabilir. Emin değilim.
Ha, etnik kökenim yok.
Emin değilim.
Tamam, peki.
Sonra bir tane daha ipucu vereceğim.
Tamam.
Çok güzel gülüyorsun.
Bulamayacak. Ha, aa.
O kadar güzel gülüyorsun ki.
Buldum.
Million dollar smile'ın var. Son verdiğim ipucuyla mı buldun?
Söylüyorum. Evet, tabii ki.
Hayatım boyunca bunu kullanacağım ama. Benim sayemde...
Evet, <laughs> tabii ki, evet.
Ha, tamam.
Ay kraliçe, bayılırım.
Severim.
Julia Roberts. Ay müthiş.
Evet, evet.
Buyurun, sizin için ben çekmiş oldum.
Ay şöyle tanıdığımız biri gelse keşke. Yani bizim birebir arkadaşımız o.
Ay keşke. Şebnemciğim, sen başlamak istersin.
Evet, ben başlamak <laughs> istiyorum.
Buyurun o zaman.
Dürüstçe duramıyorum şu an.
Evet, buyurun.
Ee, hayatta mıyım?
Evet.
Ee, kadın mıyım?
Aa, hayır.
Oyuncu muyum?
Hayır.
Ee, müzisyen miyim?
Evet.
Güzel. Bir grubum mu var yoksa solo kariyerim mi var?
Grubun vardı ama sen yani çok ünlüsün zaten.
Grubumdan daha ünlüyüm.
Tabii tabii.
Grubumla hala devam ediyor muyum?
<laughs> Yok.
Tamam. Ee, Amerikalı mıyım?
Ee, hayır.
Avrupalıyım.
Hı hı.
E, hayattayım da.
Hı hı. Ama yani Amerika'da da çok büyüksün tabii ki.
Büyüğüm. Tamam. E, piyano çalıyor muyum?
Ee, yani çalıyorsundur muhtemelen.
Ben o grubum varken grubumun solisti miydim ben?
Tabii hep.
Ben şeyim, frontman'im.
Evet.
E, sonra...
Ama sen isim olarak zaten çok ünlüsün. Tek kelimelik isminle.
Tamam. Peki ben na- nasıl bir şey yapıyorum? Ben rock mı yapıyorum?
Vokalsin. Ha evet.
Rock yapıyorum.
Yani evet. Hard rock değil ama pop rock.
Pop rock ya. Pop rock yapıyorum.
Hı hı.
Çok popüler miyim?
Çok popülersin.
Ee, daraltmam lazım.
Annelerimiz falan da hasta bence yani.
E, yakışıklı mıyım çok?
Tabii. Her zaman, şu anda da.
Hep yakışıklı. Aa, kaç yaşında olduğunu sormayı unuttum.
Ee, sanırım altmışlarının başlarında.
Tamam, ben bunu bilemeyeceğim galiba. Maalesef çok üzgünüm.
Hay Allah. Menajeriniz ayağını yere vurdu hanımefendi.
Az soru sordum.
Böyle bir, böyle bir gerilim olur mu?
Gerçi
Biz oyun oynuyoruz.
doğru soruları soramadım.
<laughs>
Bak, tipik bir şeyini sormalıydım. Fiziksel bir özelliği. Yakışıklı olduğunu biliyorum sadece.
Şöyle söyleyeyim mi o zaman? Bu bir ipucu gibi değil de çok zan dolaylı bir bağlantı. Buradan bulamayabilirsin. Ee, az önce oyunlarımızdan birinde adı geçen bir film vardı. Onun o filmin şarkısını yapan beyefendi.
Vallahi kalbim sıkıştı. <laughs> Yani
Böyle o saksıyı Natalie Portman bir yere...
e, ve çok üzülerek bunu soruyor. Ben bilemiyorum.
Shape of My Heart.
Ay, beni yargılayan ve
<laughs> Ee, yani Sting. Ama yapacak bir şey yok canım. Çok az bilgiyle buraya varmaya çalıştım.
Ama Melikşah Sting Amerikalı değil. Aa, İngiliz dedin, doğru.
Değil zaten. Evet. <laughs> Değil be hanım.
O da olmadı. Onu da denedim her şeyi.
Bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Tam şu an evdeki duygumuz oluştu bir şekilde.
Kesinlikle. Oturamıyorum. Evet.
Çok iyi.
Evet.
Erkek miyim?
Hayır.
Ee, yirmilerinde miyim?
Hayır.
Türkiye'de miyim?
Hayır.
Amerika'da mıyım?
Evet.
Ee, otuzlarımdayım.
Evet.
otuzlarımda bir oyuncu muyum?
Evet.
Ee, otuzlarımda bir oyuncuyum Amerika'da. Ee, böyle yetenekli bir oyuncu muyum sence?
Ee, ben yemiyorum.
Aa!
Evet, ama çok beğeneni, çok seveni var.
Oscar'ım var mı? Var galiba. Ve sana göre hak edilmemiş bir Oscar.
Yo yo yo, ben estağfurullah.
Ha.
Kimse için böyle söylemek istemem ama yani yo var.
Yok galiba. Ha var.
Var, aldı galiba. Evet.
Aa, bir şey söyleyeceğim.
Bir kontrol etseniz Oscar'ı var mı? Çünkü ben aldı gibi hatırlıyorum.
Hı, tamam. E, otuzlarımdayım. Bir ilişkin var mı bilinen?
Oluyor, oldu.
Hı hı. E, benim peki bir markam var mı?
Evet, mutlaka birkaç markayla evet, evet çünkü ho, yok.
Bir markaların yüzüyümdür ama kendime ait bir markam yok. Hı, tamam.
Aa.
Peki böyle ne bileyim benim YouTube'da falan bir programa konuk olup yaptığım tatlı bir espri falan videoları var mıdır? Öyle bir sempatik biri miyim?
O değilsin. Düşündüğün kişi değilsin.
Ha değilim. Ha değil miyim? <laughs> Hay Allah.
Hayır. <laughs> Hayır. Hayır, ona bayılıyorum.
Aa!
Var var. Doğruymuş. Almış Oscar.
Almışım.
Evet.
Şimdi benim bir tahminim var.
Tamam.
Jennifer Lawrence miyim?
Hayır.
Değil miyim?
Ay çok özür dilerim. Çok sevindim.
Ay Şebnem!
<laughs> Ama <laughs> evet, mükemmel.
Arkadaşlar görüyor musunuz hırsı? Ay hay Allah ya. Bir hakkımı daha kullanayım. Yani o olmadığına emin gibiyim ama yine de belli de olmaz.
Tamam.
Penelope Cruz muyum? Allah kahretmesin.
Hayır. Çok yani yok.
Buldum! Buldum!
Hadi be.
Vallahi buldum galiba.
Ay pardon.
Reese Witherspoon muyum?
Hayır canım.
Allah kahretmesin ya.
<laughs> Çok sevindim. Ay Melikşah, çok özür dilerim.
Kimim? Yok.
Çok gülerek üzüldüm ama.
İpucum neydi vermediğin ipucum?
Ee, vermediğim ipucu. Mesela onu da onu da evimdeki partiye çağırmam.
Biz niye Hollywood ünlülerini kötü?
Mesela seni de çağırmayacağını düşünüyorum.
Ha.
Ev partine.
Ha. Aa. Kim?
Anne Hathaway. Ne der?
Ay.
Aynı mı düşünüyorsun benimle?
<laughs> Ay çok soğuk. Ne var ne?
Tamam işte evet. Ben de galiba o yüzden biraz ama ben kazandım.
Anne Hathaway'i.
Bunu da hemen kameraya bakarak bir kere söyleyeyim.
Ay Anne Hathaway'de evet yok ya bende çalışmıyor.
Sende de mi çalışmıyor?
Evet.
Bende de çalışmıyor.
Aa.
Bu arada ben çok teşekkür etmek istiyorum.
Ben çok teşekkür ederim.
Hayır şu yüzden yani gerçekten bana çok yardım ettiğini sadece ben değil izleyen herkes biliyor ama buna rağmen çocuk gibi şu an kazanmanın coşkusuyla ayrılacağım.
Çok güzel. Ay estağfurullah. Sen de ettin. Helal olsun.
Kazandım değil mi sonuçta?
Yani beraberiz ama sen kazanmış gibi git evine.
Ha berabere miyiz? Aman evet tamam hep kazanmak istiyorum.
<laughs> O seninle berabere kalmak en güzeli.
Yaşasın.
Şebnem, seninle her zaman oyun oynamak çok eğlenceli.
Dostluğumuz devam edecek. Seni çok seviyorum. Kesinlikle seninle.
Ama yılda bir.
Yılda bir evet.
<laughs> İnanılmaz hırslanıyoruz ikimiz de.
Çok.
Çok iyi. Ee, arkadaşlar bayağı herhalde vaat ettiğimizi aldığımız bir bölüm oldu. Gerçekten burada kıran kırana bir yarış döndü. Ee, önümüzdeki bölümlerde görüşmek üzere diyelim. Ne diyelim?
Görüşmek üzere. Çok teşekkür ederim.
Hoşçakalın.